Merhaba dostlarım, bugün size Canva'da bir planlayıcıyı nasıl tasarlıyorum, nasıl Etsy'ye yüklüyorum bunu göstereceğim. Hadi geçelim.
Canva'yı açıyoruz arkadaşlar. Buradan yeni bir sayfa oluşturacağız. Özel boyut diyoruz. İnç seçeneğini seçip ölçü olarak 8.5'e 11 diyoruz ve yeni tasarım oluştur deyip sayfamızı açıyoruz. Biz bugün günlük bir planlayıcı tasarlayacağız. İlk olarak ben buradan bileşenler kısmından aklımda bir tasarım var. Hemen bunu uygulayacağım. Bunu yapmadan önce, tasarıma başlamadan önce tabii ki araştırıyorum, bakıyorum, Pinterest'ten kopya çekiyorum. Biraz baktıktan sonra aklımda kalanlarla bir şeyler yapıyorum. Şimdi bunun rengini biraz daha açık bir tona getirip arka planı da hafif böyle bej renklerde bir tona getiriyorum. Şöyle iyi. Şimdi sayfamızı oluşturduk. Ardından başlık kısımlarına geçelim. Bu sayfada bazı bölümler oluşturacağız arkadaşlar. Geliyorum buradan çizim aracını alıyorum. Çizim aracını seçtikten sonra buradan kalınlığı bakıyorum, önce bir deniyorum. Biraz daha büyütemiyoruz galiba. Büyütüyormuşuz. Bu kalınlık iyi. Rengini buradan değiştirelim. Farklı bir renk seçelim. Herhangi bir renk olur. Sonradan değiştireceğiz zaten. Bu yapacağımız şey bizim başlıkların arka planındaki kutucuklar olacak. Basit ve güzel olacak. Şöyle bir, evet, böyle bir şekil çiziyorum. Tamamen rastgele. Daha sonra bunu seçip biraz uzatıp biraz daha inceltiyorum ve biraz daha küçültüyorum. Şöyle sayfanın yarısına gelecek kadar. Bu şekilde güzel, fena değil. Bunu çoğaltıyorum. Yana bir tane alıyorum. Daha sonra çeviriyorum 180 derece. Bunun rengini değiştirelim. Bunun rengini de şöyle bakalım. Tamamen göz kararı, tamamen. Daha sonra bunları değiştirip oynayacağız zaten. Bununla aynı renk yapacağız. Buradan stili kopyala diyorum. Buna tıkladığımda rengin aynısı buna da geliyor arkadaşlar. Tekrar çizim aracına gelip bir tık küçültüyorum. Şöyle bir tane nokta koyacağım. Bunlar maddelerimiz olacak. Satır başı gibi düşünebilirsiniz. Kopyalıyorum. Biraz daha koyu gri yapalım. Çizgileri de aynı şekilde. Shift'e basarak seçiyorum bu arada.
Çizginin rengini de koyu griye çevirdik. Daha sonra bunu tekrar kopyalayıp aşağıya taşıyorum. Şöyle iyi gibi. Ve çizgileri de seçiyorum. Kopya oluşturuyorum. Yine aynı hizada aşağıya taşıyorum. Bu kısımda yine bir kutucuk olsun istiyorum. Şöyle bir kutucuk yapalım. Yine bunu da kopyalayıp biraz küçültüp bu şekilde yerleştiriyorum. Bunların renklerini de biraz bordo renklerde yapalım. Şöyle iyi gibi. Biraz açacağız bunu. Evet. Bu ton güzel. Bunu beğendim. Şimdi yazı kısmına geçelim arkadaşlar. Burada yazı karakterleri çok önemli. Sizin tasarımınızı en çok etkileyen şeylerden biri de yazı karakterinizdir. Buraya metin ekliyoruz. Bir metin kutusu ekle diyorum. Ve ilk olarak <clears throat> ne diyoruz? Name diyoruz. Yani isim. Bunu şu an biz İngilizce olarak yapacağız. Şöyle buraya koyalım. Biraz küçültelim bunu. Bunun karakterini bununla değiştirelim mesela. Yazının aralığını biraz açalım. Yani güzel gibi. Çoğaltıyorum bunu. Altına getiriyorum. Date diyorum. İsim ve tarih. Bunu kopyalıyorum. Buradan ismin altına. Tabii bu çizgi bana biraz kalın geldi. Bunu bir yapalım biz. Tekrar kopyalıyorum. Bu şekilde. Bu kısma haftaları yazacağız. Haftaları nasıl yazacağız? Yine metnimizi seçelim, kopyalayalım. Şöyle alalım.
Haftanın baş harflerini yazalım. Şöyle M. Bunu kopyaladım. Şöyle yanına yerleştirdim. 3, 4, 5, 6, 7. Güzel. Bunları seçip biraz daha ortalıyorum. Daha sonra kalem aracımı alıp ya da şöyle yapalım. Bileşenlerden bir tane yuvarlak oluşturuyorum. Çizgi kısmına gelip köşe yuvarlamayı biraz daha küçültüyorum. Bunu şöyle bir yanlış tuş. Alt tuşuna basılı tutarsanız karşıdan karşılıklı olarak küçültür. Şöyle. Şöyle bir kutucuk yapıyorum. Bunu kopyalıyorum. Bunun altına tekrar kopyalıyorum. Artık bunlar bu şekilde altına geliyor. Tabii bunlar haftaların baş harfleri. F, S ve S. Bunların rengini de açık bir renk yapalım. Hatta şuradan şöyle güzel. Yine bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Şöyle daily diyoruz. Buna 36 civarında iyidir. Biraz daha satır aralığını, harf aralığını açarsak daha güzel olacak. Şöyle. Yine bunu kopyalıyorum. Ve planner. Şöyle yerleştiriyorum. Şimdi buraya tekrar bir metin ekliyorum. Küçültüyorum bunu. Buraya sığacak şekilde. Bunu da kopyalıyorum. Karşıya to do list. Bunun harf aralığını biraz kısıyorum şöyle. Hafif de taşıyorum. Bu kısımda bunu da kopyalıyorum. Aldım buraya.
For tomorrow diyorum. Biraz küçültelim yazıyı. Bu yazıyı beyaz yapalım. Da biraz gri olsun. Yine kopyaladım. Notlar diyorum. Bu şekilde yazılarımızı yazdık. Ardından şu kısımda şimdi saatleri yazacağız. Evet, ben bunları yazdım arkadaşlar. Şimdi renklerle biraz daha oynamak istiyorum ben. Bunu biraz daha beje yaklaştırmak istiyorum. Şöyle. Güzel. Bu renk güzel. Hoşuma gitti bu. Şöyle. Biraz daha bej renkte yapacağım. Stili kopyala diyorum. Buna yapıştırıyorum. Daha sonra bunların stilini kopyalayıp buna değiştirelim. Bunu da mavi tonlarda bir renk yapmak istiyorum şöyle. Evet, gayet tatlı, ponçik bir günlük planlayıcı. Tabii şurada bunlar çok görünmüyor. Bunları direkt beyaz yapalım biz. Şöyle. İşte bu kadar. Çok güzel oldu bence. Çok tatlı oldu. Şunu da, bu arada bunun köşelerini de yuvarlayalım biraz. Çizgiye geliyorum. Köşe yuvarlamayı şöyle yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi şu sayfamın arkasına ben bir gölge oluşturmak istiyorum. Bundan bir tane kopyalayıp 3 noktaya tıklıyorum. Katman kısmından buradan arkaya gönder var. Bunu arkaya gönderiyorum. Daha sonra bunun rengini şöyle bir gri yapıyorum. Şimdiden oldu bile. Buradan da küçük küçük bunu arkasına doğru şöyle taşıyorum. Şu şekilde bir gölge yapmış oluyoruz. Şöyle. Evet. Şimdi bunu arkadaşlar paylaş kısmından indir diyoruz. Seçeneklerden PDF baskıyı seçip indire tıklıyoruz. Bunu buraya kaydediyorum. İsmine de 8.5 çarpı 11. Bunu kaydettim. Daha sonra bunu bir de JPEG olarak kaydediyorum. Hatta bunu PNG olarak kaydedelim. PNG'de daha yüksek kaliteli kaydedersiniz. Şu kısımdan pikselini bir tık büyütebiliriz. 1.2 yapalım bunu.
PNG olarak da indiriyorum. Kaydedelim. Gelelim mockup oluşturmaya. Mockup dediğimiz şeyler şunlar arkadaşlar. Şimdi özel boyut diyoruz tekrardan. Buradan piksele geçip 2200'e 2200 diyorum. Yeni tasarım oluştur diyorum. Daha sonra şuraya iPad yazıyorum. Pardon. Şimdi bu kısma buradan mockup'lar seçiyorum. Yeni bir sayfa ekliyorum. Bunu seçiyorum. Şimdi bu sayfaları oluşturduktan sonra yüklemeler kısmına gelip dosya yükle diyorum. İndirdiğim PNG'yi buraya yüklüyorum. Sonrasında bunu sürükleyip buraya bıraktığım anda planner'ımı buraya yerleştiriyor arkadaşlar. Bu kadar basit. Aynı şekilde bunu da buraya yüklüyorum. Bu kısımları değiştiriyorum. Şöyle iki tane mockup oluşturdum arkadaşlar. Bunları da paylaş diyorum. İndir kısmından yine PNG olarak indiriyorum. Evet, dosyalarımı indirdim arkadaşlar. İkinci videoda Etsy'ye nasıl yüklüyorum, neler yazıyorum, nasıl etiketler, tagler kullanıyorum bunları anlatacağım.